say sayabildiğim Nedir bunların sebepleri? Düşünsek bulacağız, hepsini bulacağız. Düşünmek, düşünmek, düşünmek. Bir Müslüman oturup ahiretini, neticesini, hayatının sonunu, mezarı, kabri, tabutu, musallayı günde kaç dakika düşünüyorsunuz? Hiç adam aklına getirmiyor ya. Arabaya binerken, bakın Peygamberimiz deveye, herhangi bir vasıtaya binerken ısrarla şu duayı okumuş ve okutmuştur, sünnet-i müekkededir. Arabasına binerken bu duayı okumayanlar Allah'ın zimmetinden çıkmıştır. Nereye kafasını vurursa vursun. Sübhanellezi sahhare lena haza. Bakın İki satırlık bir Kur'an ayeti duadır. Ne olur bunu ezberleseniz? Araba sahipleri bunu ezberlese ne olur? Allah'ın zimmetine girer, peygamberin sünnetine girer. Paldır küldür arabaya biniyor, küy hadi kelle gitti. Ula nereye gidiyorsun be zavallı adam? Hele şimdilerde görüyorsunuz uçuruma yuvarlanan, parçalanan, ezilen arabalardan adamlar çıktıktan sonra bir bakıyorsun o bir kasa bira, bir kasa içki, hayvan oğlu hayvan, nereye gidiyorsun? İçmiş, efendim fazla içmedim bir, iki tane içtim, cehenneme gittin. Hiç içki içilir de direksiyon başına geçilir mi? Zavallı oğlu zavallı. Yazık şu insanlara be, yazık şu insanlara ya. Kırılıyor, dökülüyor, İmansız, ahlaksız, terbiyesiz, tertipsiz, düşüncesiz, Allah'tan haber yok, ahiretten haber yok, ebedi hayattan alamet yok. Nereye gidiyor bu hayvan sürüleri? Yapmayın Müslümanlar böyle gidemeyiz. İman olmadan vallahi insan olunmaz. İşte bakın yani hadiseler çok canlı olarak ortadadır.